Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mister Beast çikolatası alacağız. Bebek'teyiz. Almadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi mister Beast çikolatası almak için markete gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldik. Alacağımız şeyleri göstereyim. Bunu alacağız. Daha ne alacağız? Hamburger, jelibon hamburgeri alacağız.
Evet.
Bir de mister Beast çikolatasını alacağız.
Sütlü çikolatalı olanı istedi Ömer Salih.
Sütlü çikolatalı olanı istiyorum ben.
Tamam.
Neli bu? Ne, ne yazmıyor?
Aşkım bak, bu bitter çikolatalı, bu bademli, ee, bu fıstık ezmeli sanırım.
Hayır, karamelli karamelli.
Hayır, bence fıstık ezmeli o. E, bu sütlü çikolatalı, bu da crunchlı.
Boost.
Şuraya bak.
Hmm. mister Beast. Bu Japonya'da olan ürün. Japonya'daki Pikachu ürünü.
Neli o?
Şey üzüm. Bu da portakal. Arkadaşlar çıkıyoruz şimdi. Dışarıda bunları deneyeceğiz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar yürürken size neler aldığımı tanıtayım. Bu bademli, fıstıklı Almanya çikolatasıymış. Bu sütlü mister Beast'in çikolatası. Sütlü çikolatalı. Çikolata çikolatalı. Bu da jelibon hamburger. Küçük.
Evet.
Arkadaşlar şimdi aldıklarımızı tadacağız ve puanlayacağız. Açalım. Al.
Bu ekmek kısmı jelibonun.
Bu da tam kısmı.
Ver bakayım bana bir. Ömer marul yapmışlar, anladın mı?
Hı hı.
Burada da et kısmı var sanırım. Hadi ısır bakalım.
Bence iyi. Domates, peynir, marul, ekmek, bu da ekmek.
Onda altı. Şimdi bu çikolataya geçelim. Arkadaşlar orası çok sıcak olduğu için çekimi parkta yapmaya karar verdik. Gidiyoruz. Arkadaşlar fiyatları ise Feastables iki yüz elli liraydı. Bu da üç yüz doksan liraydı. Arkadaşlar çok susamıştım, su aldık. Şimdi oturacak bir yer arıyoruz.
Gel böyle.
Arkadaşlar şimdi denemeye devam edeceğiz. Şimdi Alman çikolatasını deneyeceğiz. Paketi açtım, bir tane daha paket çıktı. Çok güzel. Şimdi bunu da tadacağız. Al, yiyeceğim. Şimdi bende sıra. İyi mi? Tamam. Gerçekten çok iyi.
Bunun tadı gerçekten çok iyi Ömer.
Gerçekten çok iyi. Onda sekiz veriyorum. Güzel ama sade bir tat var bence. Şimdi diğer çikolatamızı kapattık ve Feastables'e geçiyoruz. Açalım. Biraz erimiş arkadaşlar.
Isır.
Erimiş olmasına rağmen çok iyi. Arkadaşlar çikolatamız çok erimiş. O yüzden her yere bulaşmaması için açmıyorum. Tam. Burada Feastables yazıyor. Bakın.
Evet.
Şimdi yiyip puanlayacağız. Çok iyi erimiş olmasına rağmen.
Aa!
Bence sen onu bölmeye çalışma. Ne kadar verdik buna?
Bütün paketleri bitiririm. Onda on veriyorum. Arkadaşlar Feastables'ı denedim. Ona on verdim. Sonra Alman çikolatasını denedim. Ona da sekiz verdim. Başka denememi istediğiniz bir şey varsa kanalıma abone olun ve yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.